Evet, Altınoluk'ta sezonu açmış bulunmaktayız. Geçen seneden hatırlıyorsunuzdur, bir sürü bütün bu saksılarım hepsi çiçek doluydu. Bakın hepsi kurumuş. Bu sene 4 gün don olmuş burada. O yüzden sadece şurada ufak bir sakız sardunyam kalmış. Bir de bu kalmış. Bu zaten kış için hiçbir şeyim kalmamış. Şimdi bunları yeni çiçeklerle doldurma zamanı. Sezon başı geldiğimde bütün saksıların boş olduğunu göstermiştim size. Fakat şu gazelya biliyorsunuz geçen seneden kalmıştı. Bakın şurada tomurcuğu da var. Çok güzel açacak. Sardunyalarımız. 2 senedir bu mine çiçeğine merak saldım. Çok güzel büyüyor. Sarısını aldım, morunu aldım, pembesini aldım. Ve bu da petunyamız. Sarkacak inşallah aşağıya kadar. Bahçemizde yemyeşil oldu bakın. Petunya'ya bu sene de şans verdim. Bu sene de olmazsa daha petunya dikmeyeceğim. Petunya'ya da renk renk. Mor, pembe, pembe beyaz, çilli. Şu şekilde. Bunlar hepsi petunya. Ve bunlar da sardunyanın bir çeşidi. Evet. Bu da mini. Rengarenk papatya almıştım. Fakat burada çok rüzgar olduğundan dolayı dalları kırıldı. Bir tane de şurada vardı. Bu da mordu. Dallar kırıldı fakat tekrar yine canlanacak. Bakın çileklerime. Çilek bahçesi. Bu arada şurayı göstermek istiyorum size. Şuraya böyle küçük bir bahçe gibi domates, taze fasulye, biber, patlıcan ve böyle salatalık ektim. Bakalım nasıl olacak, ben de merakla bekliyorum. Bu arada bunu da göstereyim. Bugün hiderellez ritüelimizi de yaptık. Suya bozuk para, gül yaprağı ve biraz tuz döküp dileklerimizi diledik. Hadi inşallah kabul olur.